Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte A yüz bir ve BİM karşılaştırması yapacağız. Bu hadi hemen videoya hızlıca geçelim. Arkadaşlar bu arada ben daha henüz çocuk olduğum için annem abur cuburları kısıtlı yemem, yememi istiyor. Şu anda A yüz birde alışverişlerimizi yapıyoruz. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. A yüz birde alışverişimiz bitti. Şimdi BİM'e geçiyoruz. BİM'de de işimiz bitti. Şimdi hızlıca karşılaştırmaya geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle aldık. Bu A yüz birinki, bu BİM'inki gördüğünüz gibi.
Bu A yüz bir.
Şimdi ilk kolaları denemek istiyorum. Açabilirsem.
Getir, ben yardımcı olayım.
Açtım. Şimdi
Fiyatlarını söyleyeyim mi sana?
söyle.
Ee, BİM'in L kolası
Kaç lira?
üç buçuk lira. Bir kola da üç buçuk lira. İkisi de aynı fiyat.
İkisi de aynı. Bir fark yok. Şimdi bu ikisi, bu kiminki?
A yüz bir.
A yüz bir. İç. Sen de iç. Bunun tadı biraz daha değişik.
Sence hangisi? Kapakları ver.
Hmm. Bir de birisi büyük, birisi küçük, birisi büyük boy.
İkisi de aynı milim. Şişeleri farklı sadece.
Evet. Hangisi sence, sen ilk söyle.
Hangisi? Bence BİM'inki daha iyi.
Bence de benimki daha iyi. A yüz birinde benimki de iyi ya. Ben BİM'den yanayım.
Şimdi bana neleri dene istersen.
Tamam. Bu BİM'inki. Karıştırmayalım.
Biri de Milkino.
Milk.
Kaşık al bir tane.
Şunu açılmıyor.
Ver. Ver.
Açtım. Sana verdiğim onunki.
Tamam.
Şöyle bu BİM'inki, bu A yüz birinki.
Kaşık al hemen.
Açıyorum.
O Bim'inki. Rengini göster istersen bir.
Şöyle rengi böyle açık krem gibi.
Krem rengi, evet. Bir de bunun tadına bak. Bunun rengi pembe.
Bu rengi biraz daha pembemsi.
Hı hı. A yüz birinki renk olarak biraz daha orman meyvesini andırıyor.
Biraz daha, evet. Tadına bak. Bence büyük ya. Değişik geldi bu bana biraz. Şurup gibi bir tadı var.
Bim'inki.
Benimki biraz değişik böyle, nasıl desem arkadaşlar size, böyle bir değişik bir şey işte. Sonra bu.
En son X-Roll'ün Hindistan cevizlisiyle
Bu ne?
A yüz bir ile BİM.
A yüz bir. Bu A yüz bir, bu benim. İkisi de değişik. Şöyle paketlerini göstereyim. Bu A yüz bir. Bu BİM. BİM'inki biraz daha açık. Bir de tadına bakalım. Hmm, kokusu değişik. Evet. Güzel. Açabilirsem açtım. A yüz bir. A yüz bir biraz daha iyi.
İkisi de hemen hemen aynı. A yüz bir biraz daha iyi.
O yüzden bu puanı A yüz birde. Geriye bunlar kaldı. Bu benim, bu A yüz bir belli olur. <laughs> Değişik kokuyor.
Bu baharatla.
Bu soya soslu.
Barbekü.
Kahve soslu. İkisininki de güzel.
Hı hı.
İki. Benim kazandı.
Ayranları da deneyelim.
Hadi görüşürüz diyordum. <laughs> Arkadaşlar bunu neden büyük aldın diye sorar, aldınız diye sorarsanız küçüğü kalmamış. O yüzden bir saniye.
Tamam. Bu, bu BİM'inki.
Hadi dene bakalım. Hı hı.
A yüz birinki katı. Değil mi? Birazcık katı A yüz birinki.
Hı hı.
Çiğnelci şunun gibi yani. Bu
Yok, o kadar da değil.
o kadar değil.
Biraz BİM'inkinin biraz tuzu fazla A yüz bire bakarak.
Ben bir.
BİM o zaman. Kazananımız
Bir. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz. <laughs>
abone olmaya.